Herkese merhabalar arkadaşlar. Seçkinlerin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı portakal suyu tarifimi paylaşacağım. Bu yaz günlerinde birazcık da olsa bizi ferahlatacak olan bu tarifimi yapımına başlayalım. Öncelikle bir adet portakalımızı doğradık ve buzlukta iyice dondurduk. Gördüğünüz gibi kaskatı. Rondomuzun haznesine bunu aldık. Ve kapağımızı kapattık. Öncelikle şöyle göstereyim. Düşük ayarda çekeceğim. Sonradan da hızlı ayarı alacağım. Şöyle portakalımızı parçaladık iyice. Gördüğünüz gibi paramparça oldu. Artık bunu kabımızın içine alalım. Şöyle büyükçe bir kap getirdik. Blender'dan geçirdiğimiz bir adet portakalımızı haznemize aldık. Üzerine bir çay bardağı şeker ilave ediyorum. Siz isterseniz şeker oranını arttırıp azaltabilirsiniz. Sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Ve üzerine 1 litre su ilave edeceğim. Suyumu ilave etmeden önce şeker ve parçaladığımız portakalı bir karıştırdım. Ya gerçekten çok lezzetli oluyor. Böyle dışarıdan aldığımız hazır yapılan portakal sularından hiçbir farkı yok. 1 litre suyumu da ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Gelişi güzel. İçerisindeki şekerin erimesini sağlayacağım. Ya şu anda bile içebilirim yani. O derece lezzetli oluyor. Yani anlatılmaz yaşanır. Çocuklarımızın sürekli hazır gıda, hazır meyve suyu tüketmesini istemeyen annelerin bence vazgeçilmez tarifi olacak diye düşünüyorum. Özellikle bu havalarda çocuklarımız sıvı ihtiyacını karşılayabilmek kesinlikle önem vermemiz gereken konulardan.
Hem mükemmel bir vitamin kaynağı hem de vazgeçilmez bir içecek. Şimdi şekerimiz erirken içerisine birkaç parça buz atacağım. Birden gitmesini istemiyorum. Elimle koyacağım. Siz isterseniz bunun içine çilek de ilave edebilirsiniz. Veya limonla da yapabilirsiniz. Tercihinize kalmış ama ben portakalla yaptığımda çok lezzet aldım. Bu şekilde yaklaşık 1 saat dinlendireceğiz. Daha sonradan süzüp tadına bakacağız. 1 saatin sonucunda portakal suyumuz gördüğünüz gibi posaları iyice üstüne çıktı ve artık farklı bir kaba bir süzgeç yardımıyla bunu süzeceğiz. Artık bunu bardaklarımıza alalım ve tadım testine başlayalım. Portakal suyumuzu sürahimize aldık ve artık bir tadalım bakalım nasıl oldu. İçine şöyle birkaç parça da buz atacağım. Bence hiçbir farkı yok hazır meyve sulardan. Kesinlikle bu tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Bir tadına bakalım. Harika. Videomdan memnun kaldıysanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi benden esirgemezseniz çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.